Herkese tekrardan selam arkadaşlar. Ben bildiğiniz gibi çekiliş yapmıştım. Paylaşımcı çekilişi. Ve arkadaşlar ben yirmi abone açıklanacak demiştim. Sonra en son on dokuz abone bir abone kalmıştı bildiğiniz gibi. Ama ben biraz YouTube'dan çıktım. Sonra girdiğimde baktım on üç aboneye düşmüşüz. Yoruma da şöyle yazdım ben. Arkadaşlar geri on dokuz aboneye çıkamazsak ee, bu çekiliş iptal edilir diye bir yorum yazmıştım. Görmüşsünüzdür belki. Ve de ben bir gün ayarladım. Yarına kadar ee, bakacaktım hala on üç abone mi diye. Ama şu an on dört abone olmuşuz. Yani bir abone olmuş. Teşekkür ederim. Ee, o yüzden yani iki, bir gün bekledim on dokuz olur muyuz diye. Ama olmadık. O yüzden arkadaşlar ben e, paylaşımcı ödül çekilişini iptal ettim. Ama tabii tekrardan on dokuz abone olursak tekrardan yapabilirim ama olmazsa yapmayacağım kesinlikle. Yani kamera görünüyor ne zaten. Hayır arkadaşlar, hepinizi çok çok öpüyorum. Hoşça kalın.